Bir kadın farkında olmadan yerde birikmiş pembe sıvıya basar. Ancak bir sonraki saniyede üzerindeki vizon kürk canlanır ve hareket etmeye başlar. Kadın vahşi ısırıklarla sarsılır. Panikle kürkü çıkarıp hızla yere fırlatır. Fakat vizon kürk yerde durmaz. Bir anda canlanıp hızla koşarak ortadan kaybolur. Ertesi gün aynı pembe sıvı yeniden yerden sızmaya başlar. Bir anne bebeğini taşıdığı bebek arabasıyla tam sıvının üzerinden geçmektedir. Anne komşusuyla sohbet ederken bebek arabası aniden kendi kendine hareketlenir. Anne durumun farkına vardığında çoktan geç kalmıştır. Araba hızla ilerleyerek uzaklaşmaya başlamıştır bile. Anne çaresizce peşinden koşar ama arabaya yetişemez. İyi niyetli bir adam arabayı durdurmaya çalışır ancak araba ani bir manevrayla onu atlatır. Anne çığlıklar içinde yardım isterken bebek arabası hızla trafiğin ortasına dalar. Neyse ki yaklaşmakta olan araç zamanında durur. Bebek arabası yine ani bir hareketle onu da atlatıp yoluna devam eder. Araçların arasında sürekli manevralarla tehlikeyi ustaca atlatır. Anne son bir çabayla üzerine atılır ancak arabayı durdurmayı başaramaz. Bebek arabası tekrar trafiğe doğru yönelir fakat mucizevi biçimde kendi kendine durur ve büyük bir faciayı son anda engeller. Anne hızla bebeğine koşarak onu arabadan alır. Anne bu tuhaf olayın derinlemesine incelenmesi için yetkililere başvurur. Uzmanlar özel dedektörlerle araştırma yaparken yer altında garip frekans dalgalanmaları tespit ederler. Bunun üzerine ekipler zemini kırıp aşağıdaki tünele girerler. Ancak karşılaştıkları manzara akıl almazdır. Yeraltı tüneli tamamen o gizemli pembe sıvıyla doludur. Eğer nostaljiyle harmanlanmış hafif bir film arıyorsanız Ghostbusters 2 sizi 1989 yazının basit keyiflerinden biriyle tanıştıracak.